Kızamıyorum. Çünkü kandırılmaya çok müsait bir tipsin.
Ferit'i sevmekten vazgeçme. Birbirinizi sevmekten vazgeçmeyin.
En sevdiklerini alacağım ellerinden. Evlat acısından beter acı yaşatacağım onlara. Bu iş burada böyle kapanmayacak.
Her şey birbirine girdi. Böyle kafamı çıkarıp bir kenara atmak istiyorum yani.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, Seyran Pelin'in oyununa gelmeyip Ferit'e sahip çıkacaktır ve eskisine nazaran Ferit'e daha çok güvenecektir. Suna artık İfakat'ın oyunlarına gelmeyecektir ve Falcı'nın İfakat'ını tuttuğunu öğrendiği an İfakat'a kin duymaya başlayacaktır. Kaya'nın ve Pelin arasında büyük bir aşk yaşanacaktır. Suna bunu duyduğu zaman Kaya'ya daha bağlanacaktır ve Kaya'yı kıskanmaya başlayacaktır. Evet arkadaşlar, analiz videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. İyi günler.